Hadi Caner dolaşma artık. Yat bakayım.
Tamam.
Yavaş yavaş. Acıyor mu?
Azıcık.
O da geçecek. Yarına hiçbir şey kalmayacak.
Ben yarın koşup oynayacağım, bu yatacak.
Bu deme kardeşine.
Ben yarın oynayacağım, Mehmet yatacak.
Ben de oynarım, ne var?
Sen zırıl zırıl ağlayacaksın bir kere. Sonra acıyacak böyle.
Şşş, korkutma çocuğu.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Sünnetçiden korkarsın ama.
Korkmam.
Korkarsın. Korkak, korkak, korkak.
Ya!
Caner.
Pis, iyileşince seni döveceğim.
Çok ayıp. Kardeşsiniz siz. Doğru konuşun. İyi geçinin birbirinizle.
Sen kardeşlerinle iyi geçinir miydin?
Evet.
Sever miydin onları?
Hı hı.
En çok hangisini?
Hepsini. Hadi iyi geceler.
Sana da.
<laughs> Uyudum ben.
İyi geceler.
İyi geceler.
Al kızım.
Yok istemiyorum.
Ye, kuvvet olsun yavrum.
İstemiyorum dedim anne.
Ay hayırdır inşallah bu saatte.
Alo. Alo.
Ayşe'yi verir misin?
Abla.
Fikret mi?
Ayşe ile konuşmak istiyorum.
Ayşe istiyor. Ayşe.
Ayşe gel, Fikret ablam telefonda.
Fikret mi? Ayşe'yi istiyor.
Yaşasın, yaşasın. Yaşasın. Abla.
Canım, nasılsın bir tanem?
Anne ne yapıyorsun?
Sakın, sakın ağlama lütfen. Lütfen yapma.
Tamam. Ablacığım seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Unuttun sen beni. Hiç aramadım.
Nasıl unuturum ben? Hep aklımdasın. Hep seni düşünüyorum ben. Burnumda tütüyorsun inan.
Gel artık.
Gelemem. Yakında canım. En kısa zamanda görüşeceğiz. İlk fırsatta. Eve gelemem. Dışarıda buluşuruz. Ben seni yine arar söylerim, tamam mı? Söz. Hadi kapatmam lazım şimdi. Öpüyorum bir tanem.
Ben de.
Kimdi o?
İzin verir misin? Kardeşim. Kardeşimle konuştum.
Kimdi o?
Kardeşim dedim ya.
Yemin et.
Ne demek istiyorsunuz? Neyi ima etmeye çalışıyorsunuz? Kardeşimle konuştum dedim ya. Niye inanmıyorsunuz?
Gördün mü oğlum, geldin mi lafıma? Kulağınla duydun işte. Yavuklusu var besbelli.
Anne.
Yarın bir gün adam kapımıza dayanırsa, ya orada burada gezer de görünürlerse, ay Allah korusun rezil oluruz vallahi. Gönder oğlum, gönder hemen. Bundan hayır gelmez bize. Ya da dur, yarın lazım bize. Şu sünnet işini atlatalım, nereden geldiyse oraya yollarız.
Anne. Ne diyorsun anne sen? Ne diyorsun anne?
Ay çemkirme. Yoksa kardeşi yalanına inandın mı sen ha? Aptal.
Bu kadar mı soğudu benden? İnsan bir ver sesini duyayım demez mi? İki kelimecik etmez mi? Hadi konuşmadın, bir selam söyle bari. O da yok. Ne yaptım ben ona? Söyleyin, ne yaptım da konuşmuyor. Ne suç işledi? Bizi bırakıp giden o.
Tamam Hayriye, yeter.
Çok gücüme gitti, çok.
Anne? Ne oldu?
Fikret aradı.
Bir şey mi olmuş?
Yok yok. Ayşe'yi özlemiş.
Ben ablama gitmek istiyorum. Beni ablama götürün.
Ayşe, ağlama kızım.
Lütfen beni ablama götürün.
Ay tutturma, tutturma.
Tamam sus, götürürüm ben bir gün.
Ne zaman?
İşimin olmadığı bir gün, tamam mı?
Bu hafta sonu.
Bakayım fazla mesai yapmazsam.
Yapma.
Ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Yetermiş. Anayım ben ana. Bu bana yapılmaz Ali Rıza.
E dersin ya hep anne olunca anlarsınız diye. O da anne olunca anlar.
Fikret ablam şimdi annem oluyor.
Yok canım. Ben öylesine söyledim.
Hadi.